Evet, kolay gelsin güzel insanlar. Haftanız güzel olsun diyeceğim. Haftaya başlarken kar yağıyor gene. Dün güneşliydi ama bugün karımız var. Kar var yani, kar. Ne olur ne biter bilmiyorum. Saat altı buçuk. Evden çıktım bakalım. Öyle. Çayıralan ama hakikaten güzel. Çok öyle soğuk yok bugün. Ama kar yağıyor. Görüyorsunuz zaten. Bakalım ne verebilirsek diyeceğim. Seviliyorsunuz. Evet, bugün on üçü veya on dördü. on dördü herhalde. Yorum yaparsanız sevinirim. Karla ilgili. Kar. Çayıralan. Evet, köy meydanına da geldik. Short videomuzu yaptık. Ölecek kadar derdimiz yok ama hevesimiz de kalmadı be. Olduğu kadar diyeceğim. Ali abim çay ocağını açmış. Hacı İbrahim abim gelmemiş. Saat yediye çeyrek var bu sırada. Evet, yukarıda güzel kuş sesleri geliyor. Evet, Ali Bey çay ocağını açmış. Çaylar firmadan içelim durmadan, bardakları kırmadan. Firmadan mı Ali Bey?
Bardaklar kırılır kırılır. Kırılmaz bir şey yok.
Yok, Ali Bey hayatta yapmaz öyle bir şey. Bana ara sıra veriyor ama. Yani veriyor derken çay veriyor.
Ayıp ediyorum bak değil mi? Ters anlıyorlar öyle diyor ama.
Ali Bey.
Tamam tamam hadi.
Yusuf Baba pastaneyi açmış. Lokantayı açmış. Kolay gelsin Yusuf Baba. Cekcek abim de çayı almış. Çorbayı yapmış. Yapmış mı çorbayı?
Dıbış.
Dıbış. Çorbayı yapmış mı? Çorbayı yapmış mı?
Yapacak, yapacak.
Daha yapmamış, yapacak. Evet, sevilen simalarından Cekcek'i. Cekcek'i Yaser. Seviliyorsun abim.
Teşekkür ediyorum.
Köşkerlerin Hakkı Baba'nın araba büyük ihtimal gece geldi. Geceden sonra bu hale geldi. Eniştem, seviliyorsun enişte. Ahmet Usta, Serhat Usta.
Gıdıklı.
Gıdıklı.
Lava, lavaşlara başlamışlar.
Gıdıklı.
Evet, bugünkü videomuzda böyle diyeceğim. Burada son veriyoruz. Lavaş yemek isteyen Halit Ağa'ya. Enişte bir şey diyor mu?
Canın sağlığı, teşekkür ederim koçum, işin rast gelsin.
Senin de işin rast gelsin.
Gıdıklı gıdıklı.
Evet, Ahmet Ustam, Serhat Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın gıdıklı.